Kenar ortay. Bir köşeyi karşı kenarın ortasına birleştiren doğru parçasına kenar ortay denir. Kenar ortay V ile gösterilir. Burada arkadaşlar A kenarını iki eş parçaya bölen AF'ye biz ne diyoruz? VA diyoruz arkadaşlar. B kenarını iki eş parçaya bölen BD'ye VB diyoruz. C kenarını iki eş parçaya bölen bu CE uzunluğuna da VC diyoruz arkadaşlar. Kenar ortayların kesişim noktası ağırlık merkezidir arkadaşlar. Üçgenin ağırlık merkezi G ile gösterilir. Örnek, yukarıdaki ABC üçgeninde AD eşittir BD, AD uzunluğu BD uzunluğuna eşit, BE uzunluğu da EC uzunluğuna eşit ise aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Şimdi arkadaşlar üçgende kenar ortaylar bir noktada kesişir dedik. Yani kenar ortaylar noktadaştır. Üçgenin içinde bir noktada noktadaştır. Dolayısıyla BF de kesinlikle ne olmak zorunda? Kenar ortay olmak zorunda. Çünkü AE ve CD kenar ortaysa aynı noktadan geçen BF de ne olacak? Kenar ortay olacak. Yani AF uzunluğu ile FC uzunluğu birbirine eşit olacak. Bakıyoruz arkadaşlar, cevap B şıkkıdır diyoruz. Açı ortay. Üçgenin bir köşedeki açısını iki eş parçaya ayıran doğru parçasına açı ortay denir ve N ile gösterilir. AF burada arkadaşlar AF A açısına ait açı ortaydır ve N ile gösterilir. NA'dir. BD yine aynı şekilde B açısına ait açı ortaydır. NB ile gösterilir. CE de arkadaşlar C kenarına ait açı ortaydır. C açısına ait açı ortaydır. NC ile gösterilir diyoruz. Dar açılı üçgende, geniş üçgende ve dik üçgende her zaman açı ortaylar üçgenin içinde bir noktada noktadaştırlar. Örnek, yandaki ABC üçgeninde CD açı ortaydır. SABC 60 derece, BCD açısı 40 derece olduğuna göre BAC açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi CD açı ortay olduğuna göre burası 40 derece ise burası da ne olacak? 40 derece olacak diyoruz arkadaşlar. Buradan 60, 40 daha 100, şu açı 80 derecedir. Burası 80 ise burası 100 derecedir diyoruz. 100 artı 40 artı x 180 eşit olacak. Dolayısıyla x de 40 derecedir diyoruz. Şekildeki ABC üçgeninde BAD açısı ve DAC açısı 27 derece, ACD ve DCB açısı 33 derecedir. Buna göre x kaç derecedir? Şimdi burada arkadaşlar 27, 27, 33, 33, Yani ikisi açıortaymış. Açıortaylar üçgenin içinde bir noktada kesişir demiştik. Dolayısıyla BD de kesinlikle ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda. O zaman şu açı da ne olacak? X açısı olacak diyoruz. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir diyorum. Yani 2x artı 27 artı 27 artı 33 artı 33 eşittir 180 derecedir diyoruz. Buradan 2x artı 120 eşittir 180 derecedir diyorum. 2x eşittir 120'yi diğer tarafa eksi olarak açacağız. 180 eksi 120'dir. Buradan 2x 60 derecedir. X de 30 derece olur diyoruz. Kenar orta dikme. Üçgenin bir kenarını dik olarak iki eş parçaya bölen doğruya kenar orta dikme denir. Kenar orta dikme arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi dar açılı üçgende kenar orta dikmeler kenara hem dik olacak, kenara hem de ne yapacak? İki eş parçaya bölecek. Kenar orta dikmeler üçgenin içinde bir noktada kesişirler. Dar açılı üçgende üçgenin içinde bir noktada kesişirler. Dik üçgende kenar orta dikmeler hipotenüs üzerinde, yani 90 derecenin karşısındaki kenar üzerinde bir noktada noktadaştırırlar. Geniş açılı üçgende ise kenar orta dikmeler üçgenin dışında, geniş açının tam karşısında kalacak şekilde üçgenin dışında bir noktada noktadaştırırlar diyoruz. Şekilde görüldüğü gibi. Kenar orta dikmeler dar açılı üçgende üçgenin iç bölgesinde, dik açılı üçgende hipotenüs üzerinde, geniş açılı üçgende de üçgenin dışında bir noktada noktadaştırırlar. Dikkat! İkizkenar üçgende arkadaşlar AB ve AC kenarları eşit olan bu ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda kenar ortaydır. Yani bize herhangi bir soruda şekilde görüldüğü gibi AB, AC eşit sorularda verildi ve AH'ye de yükseklik olarak verdi. Biz direkt diyebiliriz ki arkadaşlar AH aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda kenar ortaydır. BH uzunluğu HC uzunluğuna eşittir. Herhangi ikisi verilirse, yani ikiz kenarlık verilmiş, tepe noktasından dikme indirilmiş, biz diğer ikisini açıortay ve kenar ortay olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Şekilde K noktası kenar orta dikmelerin kesim noktasıdır. AK ve BK birbirine dik. KC de 10 santim olduğuna göre alan AKB, AKB'nin alanı sorulmuş bize arkadaşlar. Şimdi burada önce kenar orta dikmeleri çizelim.
Kenar ortaları çizdiğimizde arkadaşlar burada ne oluyor? BP PC uzunluğuna eşittir. AT TC uzunluğuna eşittir. AS de SB uzunluğuna eşittir. Kenar orta dikmelere göre. Şimdi burada arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi yükseklik tabanı iki eş parçaya bölmüş. Dolayısıyla bu şekil nedir? Kesinlikle ikizkenar üçgendir diyorum. Şu şekilde BKC üçgenine baktığımda yükseklik tabanı iki eş parçaya böldüğü için ikizkenar üçgendir diyoruz. Şimdi buradan AKB üçgenine bakıyorum. Yine aynı şekilde KS tabanı iki eş parçaya bölmüş. Tabanı iki eş parçaya böldüğü için bu da yükseklik tabanı iki eş parçaya bölüyor. İkizkenar üçgendir. Dolayısıyla burası da ne olacak? 10 olacak diyoruz. Bizden hangi üçgenin alanını istemişti? Şu üçgenin alanını istemişti. Şurada oluşan dik üçgenin alanını ilk başta verdiği dik üçgenin alanı. Şimdi dik kenarlar çarpımının yarısı olacak. Dik kenarlara bakıyorum. AK ve KB 10'ar santim. 10 çarpı 10 bölü 2'dir alan. Bu da 10 kere 10 100, 100 bölü 2'den 50'dir diyoruz. Örnek, yukarıdaki üçgende A köşesinden BC kenarına çizilen doğru parçalarından açıortay, yükseklik ve kenarortayı belirleyelim. Şimdi arkadaşlar bu ABC üçgeninde A açısına ait kenarortay, açıortay ve yükseklik arasında karşılaştırma yapacak olursak bu üçgen çeşit kenar üçgen olduğundan diyoruz ki her zaman yükseklik en küçüktür, HA küçüktür, AE'ye açıortay diyorum, açıortaydan, açıortay da kenar ortaydan küçüktür. Yani her zaman tabi bu çeşit kenar üçgende geçerlidir. HA küçüktür NA'dan, NA da küçüktür VA'dan diyoruz arkadaşlar. Örnek, şekildeki ABC üçgeninde AD kenarortaydır. AD kenarortaymış, yani BD uzunluğu ile DC uzunluğu birbirine eşit. AE EB'ye eşit aynı zamanda. DE AB'ye dik. SACB 40 derece ise EDA açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar burada ADB üçgenine baktığımda yükseklik aynı zamanda kenarortay olmuş. Bu ne demekti? İkizkenar üçgende olan bir kuraldı. BD uzunluğuyla AD uzunluğu ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda diyorum. BD eşittir AD ikizkenar olduğunu nereden çıkartıyorum? Yükseklik tabanı iki eş parçaya bölmüş. Buradan ikizkenar üçgen olduğunu çıkartıyorum. İkizkenar üçgende yükseklik tepe noktasından indirilen dikme aynı zamanda açıortaydı. Ne olacak? Bu açıya da x'tir diyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan bakıyorum. İlk başta BD uzunluğu ile DC uzunluğunun eşit olduğunu söylemiştik. Çünkü AD kenarortaydı. Şu da eşittir diyorum. Burası 40 derece ise şu açıda ne olacak? 40 derece olacak.
40 derece, 40, 40, 80. O zaman bu açı 100 derece olacak diyorum. ADC üçgeninde iç açılar toplamı 180 olacağı için. Tamam, 180 olması için 2x'in 80 olması gerekiyor. 2x 80 ise x ne olacak? 40 olacak diyoruz. Bizden x istemişti. X 40 derecedir. Örnek, yukarıdaki şekilde verilen ABC iki kenar üçgeninde AK kenarortay SBAK de 50 derece olduğuna göre BCA kaç derecedir? BCA'ya x diyelim arkadaşlar. Şimdi ikizkenar üçgen verilmiş. İkizkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda ne demekti arkadaşlar? Yükseklik demekti. Aynı zamanda yükseklik açıortay demekti. Burası da kaç derece olacak? 50 derece olacak. 90, 50, x. 180'e eşit olması için 90 artı 50 artı x eşittir 180'dir diyorum. Buradan x kaç derece çıkar? 40 derece çıkar. Dikkat! Önemli bir kural arkadaşlar. Yine aynı şekilde eşkenar üçgende kenar ortaylar, açıortaylar ve yükseklikler eşittir. Kenar ortay aynı zamanda açıortay, aynı zamanda yüksekliktir arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi 30'ar derecelik açıortaylar aynı zamanda yükseklik oluyor. Yükseklikler de aynı zamanda kenar ortay oluyor arkadaşlar. Şekilde çizdiğimizde şekilde görülüyor. Yükseklikler, kenar ortaylar ve açıortaylar eşit. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Bir üçgendeki açıortaylar noktadaştır. Açıortaylar her zaman neydi arkadaşlar? Noktadaştı. Hem de üçgenin içinde noktadaş demiştik. Bir üçgendeki kenar ortaylar yine aynı şekilde üçgenin içinde bir noktada noktadaştır. Doğru. Bir üçgendeki yükseklikler noktadaştır. Evet, yükseklikler de dar açılı üçgende üçgenin içinde, dik üçgende 90 derecenin olduğu köşede, geniş açılı üçgende de üçgenin dışında bir noktada noktadaştırlar. Bir üçgendeki kenar orta dikmeler noktadaştır. Evet, bu da arkadaşlar dar açılı üçgende üçgenin içinde, dik üçgende hipotenüs üzerinde, geniş açılı üçgende de üçgenin dışında noktadaş demiştik. Dolayısıyla dördü de doğrudur.